Evet. Evet. Hoş geldiniz. Bugün FIFA oynamıyoruz. Bildiğiniz halı saha yapacağız şimdi. Bu tribünler var ya, ben bunun daha büyüğünü yapmamı istiyorsanız bu videoya yorum atın. Ve yorum yapan iki kişiden birini buraya ismini yazacağım veya tuttuğu takım olur. Mesela Fenerbahçe olur. Fenerbahçe olmaz lan <laughs> diyormuşum. Galatasaray olur, Fenerbahçe olur, Beşiktaş olur, Trabzon olur. Her takımı yapabilirim. Armasını yapabilir miyim bilmiyorum. Tüm armaları yaparım da Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray hariç. Hadi Galatasaray'a belki uğraşırım. Galatasaraylıyım ben. Galatasaray'a belki uğraşırım da diğerlerine uğraşamam. <laughs> Şimdi en son ben bir video çekiyordum. Sonra kayıt gitti. Ben çarpıya basayım derken şu envanterden çıkarken yanlışlıkla şeye bastım ve halı saha burası şey olacak. Burayı şimdi kırıp beton yapacağız. Beton, beton. Beton nerede? Ha? Beton yapacağız burayı. Aynı şekilde. Çok güzel bir düzlüğe gelmişim. Aynı şekilde yapacağım zaten. Şurayı bir kırayım. Bir Minecraft isteyen biri oldu. Ben de dedim Minecraft neden çekmeyeyim. Bu arada orada bir tane forma yapmıştım. Onu göstereyim hele. Bunların daha iyisini isterseniz yaparım. Hatta size göstererek mesela böyle bir forma yaptım. Galatasaray'ın nef forması. Arkasında mesela 31 yazıyor. Onu da siz yazın. Hadi bakayım. Yorumlara 31 yazacaksınız. Ve yanına da 31 numaranın Galatasaray'dan kimin giydiğini yanına yazacaksınız bir de. Ondan sonra dediğim gibi şey yapacağım. İsminizi veya tuttuğunuz takımınızı yapacağım. Hadi bakalım. Değiştirdim.
Şöyle. Ben Minecraft'ı 4 yıldır oynayan bir insan olarak geliştim tabii ki. Minecraft'ı 4 yıldır oynuyorum, evet. Doğrudur bunu. Ve benim bir futbol oyuncusu olsam, hatta olacağım da zaten. Zamanı gelince olurum. Olunca benim bir de hangi formayı giyeceğimi, yani hangi takımda ve bunu hiç kimseye söylemedim. Beni tanıyan tanımayan hiç kimseye söylemedim hangi takımda forma giyeceğimi. İlerleyen zamanlarda ben bir takımda forma giyerim. Çünkü giyerim, mutlaka giyerim ben. Giymezsem olmaz yani. Hangi takımda forma giyeceğimi yazın. Mesela yazın La Liga Barcelona gibi örnek. Süper Lig olur. İstediğinizi yazabilirsiniz. Hangi sayı giyeceğimi, ismimi biliyorsunuz zaten. İsmimi ne giyeceğime gerek yok. Gidip Ronaldo mu giyeceğim ben? Kendi ismimi yazdırırım herhalde. Adama giderim yazdırırım Kerem diye. Abi yaz benim ismim derim lan yanlışlıkla. Yaz abi Kerem benim ismim derim. Tamam, o da yazar işte. Ne yapacak, başka şansım var? Yazamama gibi bir şansları yok onların. Neyse tamam, biz yapımıza devam edelim. Burayı da kapatırsak. Şu şekilde dur. Halı saha biraz uzun sürecek. Ama elimden geleni yapacağım. Şimdi burası tribün dedim de burayı tribün yapmak istemedim. Şimdi şuraya sadece birkaç koltuk koyacağım. Dediğim gibi küçük halı saha. Aa, burası teknik direktörlerin hani beklediği yerler oluyor ya. Onun gibi yerler. Üstünü kapatmayacağım. Üstü açık olsun. Doğayla bağlantılı. Tamam, o zaman zurnanın zıt dediği yere, hatta çat pat dediği yere geldik. Halı sahayı nasıl yapacağız? Şurayı doldur. Şimdi ilk şöyle başlayacağım. Şu kenarlardan başlayalım. Bismillah.
Bu arada burada hani çimen var zaten, halı var gibi düşünüyorsunuz ama işte halı saha dediğiniz böyle olmuyor. Halı saha dediğiniz böyle adamlar bildiğiniz çimlere dikiyor. Bu aynı renkle boyuyorlar adamlar. Bilmeyenleriniz varsa hala söyleyeyim dedim. Adamlar bildiğiniz döküyor şeyi. Boyayı. Boyuyor işte. Çimeni böyle serpiştiriyorlar üstüne kısa kısa. Sonra boyuyorlar işte. Bu şekilde bir hal alıyor. Bu ağaçları yıkmam lazım benim. Yıkıl. Bu ağacı kim koydu ya buraya? Allah'ın seviyorsa buradan yıksın bu ağacı. Allah Allah. Oha, ağacın içinden ağaç çıktı gibi. Biz çünkü daha uzatacağız burayı. Böyle daha şuraya kadar getiririz. Suyun oraya kadar, şuraya kadar getiririm ben de. O yüzden boş olması lazım alan boşlukta. Çünkü kaleyi nasıl yapacağız yani? Kaleyi yaparız. Kale mutlaka yapılır. Kale yapılmaz değil de. Kale kolay. Ben neyse ben yaparım işte ise. Başkaları belki yapamaz da ben yapıyorum. Ben vallahi dediğim gibi 4 yıldır oynadığım için oyunun prosuyum oldum artık. Prosu değildim. Daha önceden şöyle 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 yapıyordum. Yavaş yapıyordum. Şimdi bakın çatapata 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 yapıyoruz. Eskiden Minecraft'ın ne olduğunu bilmiyordum. Eskiden Minecraft diyorlardı bana, ben ne diyordum? Minecraft oyun mu acaba diyordum. Oyunmuş. Yine zeka varmış ama o zaman. Oyun olduğunu biliyormuşum yani, o kadar da değil. Kır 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 kır. Bu ağacı kim dikti? Hangi mimar dikti bunu? Yıkılmıyor. Mimar dikmemişti. Gerçi bu kendiliğinden vardır. Ne yanıyorsun lan? Bekle, sen biraz daha yanmak istersen seni yakayım kardeşim. Sen yeter ki iste ya. Yakayım seni biraz daha. Kıracağım kıracağım. İnşaat var, çekil. İnşaat var kardeşim. İnşaat inşaat. Hep inşaat bunlar. Akıllım. Yanmıyorsun. Git yan. Git. Hadi yanış. Öldü. XP kastık. Bu modda XP'yi ne yapacaksam yaratıcıda.
Tamam ark. Bittik. Şimdi bakın hızlıca yapıyorum. Tabi arada öyle yavaşladığım oluyor çünkü oyun biraz kastığı için. Tablet öyle son model mini pad falan değil yani. Tablet bildiğin eski model. Eski model de değil. İşte tablet kalitesiz. Ben onu demek istiyorum 2 saat. Ve ben burayı niye iki katlı yapıyorum acaba? Ben de onu demek istiyorum 2 saattir. Buranın tek katlı olacak. Ama burası iki katlı oldu. Ha, burayı dolduracağız ya. Bir şey olmaz. Şurayı biz yanlış yaptık abi. Burası olmayacak. Biz yanlış yapıyoruz 2 saattir. Halı sahanın kenarlarında çıkıntı yok ki. Çıkıntı dediğim işte bu. Burası var bir tek yaptım. Videoyu kesebilme olsa keseceğim de. Kesemiyoruz ki. Video şey yapacak program da yok. Arıyorum arıyorum gelmiyor. Arıyorum yok. Şimdi iki kişi olsak şıpşak bitirmiştim. İsteyeceğim zaten. İki kişi oluyoruz arada. Bir araya gelip yapıyoruz. Burası da olsun artık. Orası dolması için. Yaprak dolma için yaptım. Veya sadece kenarlarını kaplayayım ben. Bunun şey olmadı o zaman şey yapacağız. Bu ağaç hala mı burada ya? O zaman burada niye ben burayı şey yaptım şimdi? O zaman içerisi çim olsun madem. Böyle şey halı saha gibi olsun. Biz boyamayalım. Biz sağlıklı çalışacağız. Biz insanlar sağlığı için uğraşıyoruz. Tamam, bunlar duvar anlamına geliyor zaten. Duvar olsun o zaman. Kenarlarını da koyayım.
Bunlar aşağısı halı saha gibi işte. Biz boyamayalım. Sonra boya gider. Boya gidiyor, bembeyaz oluyor sonra. Dermişim. Şaka yaptım, oluyor gerçekten. Gerçek hayatta onu boyadıkları için boyası bir süre sonra soluyor, adamlar tekrar boyuyor. Ne şey bir insansınız, ne pis bir insansınız ya. İnsan mısınız siz ya? Yerine. İnsan değilsiniz, yemin ederim insan. Dur lan. Aa, ki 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 ki. Suya düştüm lan. Ya uç işte ya. Uçarak yapacağım. En iyisi. Sen niye buradasın? Burayı terk et. Hemen burayı terk et. Ya yine mi yağmur yağıyor ya? Bıktım şu doğal afet mi? Doğal afet misin? Doğal kafet misin? Doğal amca mısın? Nesin? Git bir ya. Nesin sen ya? Anladık, barajlar doluyor, tamam. Bu kadar da dolmasın yeter ya. Çok yağmur yağdı yemin ediyorum. Şöyle o zaman cım sağ alalım, cım. Şuraya da bir detay eklemek istiyorum. Nef formasının küçük versiyonu işte. Bu arada herkes sarı kırmızı sanıyor ve Galatasaray'ın gerçek renkleri sarı kırmızı değil. Galatasaray'ın gerçek renkleri kırmızı turuncu. Bunu bilen varsa aranızda söylesin bana. Bu çünkü kaç yıldır tartışılan bir şey. Sarı mı yoksa turuncu mu Galatasaray'ın ikinci rengi? Ben turuncu yani, turuncu. Çünkü sarı olunca Göztepe'ye benziyor. Veya Kayserispor'a benziyor. Birine benziyor her türlü. Kır ya. Sıkıldım yemin ediyorum ha. Şu ağacı kırmaktan, oyundan değil. Oyundan bunalmadım. Şunları kırıp tekrar çim koyacağım. O çim eskimişti, ondan kırdım.
Şunları kıralım. Gerisi kolay. O iş şimdi. Bu arada bu Minecraft'ta oynamak isteyen olursa oynayamaz. Neden? Çünkü online bu. Zaten online olduğunu herkes biliyor Minecraft'ın. Aynı internete bağlı olmak gerekiyor. Bak aynen şu şekilde. Gördünüz mü? Niye olmadı? Neyse ben kendim göstereyim. Aynı şu şey var ya, şu tıkladım. Toprak yol gibi arkadaşlar. Öyle o renke geliyorlar. Sarı oluyorlar. O yüzden işte böyle boyuyorlar. Aynı renge yine. Aynı boyadan, aynı spreyden buluyorlar. Geliyorlar. Ulan çimin üstüne çim döşüyoruz yemin ediyorum ha. Çimin üstüne çim döşüyoruz ya. Hayatınızda hiç çimin üstüne çim döşeyen bir adam gördünüz mü? Gereksiz döşeme abi. Boşa yoruluyorum ya. Siz isteyin, ben daha büyüğünü yaparım ya. Siz isteyin. Ben daha güzelini de yaparım. Daha büyüğünü de yaparım. Bu sefer düz harita kurarım. Şöyle şuradan buradan buraya kadar sizin için halı saha yapabilirim. Sonra büyüklüğünü yaparım, böyle çatısını matısını yaparım. Çatısına şey koyarım böyle. Nasıl olur, güzel ister misiniz? Güzel olur mu? Gün doğumu yaparım. Gün doğumu daha iyi. Daha erken sabah oluyor ve daha geç şey olur, akşam olur. Sabah oluyor. Hani güneş yok. Doğuyor. Ay içeri girdi. Bitti. Karşınızda. Gördüğünüz gibi bu halı sahada bir kalemale yapacağız daha da. Başlangıç. Daha koyacağız buraya şey. Tribün koyalım.
Bunun yanına oturan çok şanslı. Tabi fenerli olan ölür herhalde. Güzel oldu. Yorumlara 10 üzerinden puan verin. Nasıl? Bir de kale yapacağız şimdi. Kale yapacağız, kale.